Burası gerçekten bir cennet.
Taş gibi duruyor. Taş da bu arkadaşlar ya, 164 bin dolar istiyor. Ama şöyle göstereyim yani. Evet yani hoş ama Şan abi bu bir tık büyük görünüyor bak yani. Evet, 2 saatlik bir yol sonrasında Miami'den geldim. Şimdi appointment yapmıştım. Bir RV beğendim. Ona bakmaya geldim şimdi. Geldiğim yer Camping World. Araştırmalarım sonucu burada bana uygun bir RV bulabileceğimi düşündüğüm için buradayım şimdi. İçeride ilgilenecekler benimle. Şimdi görüştüm. Bakalım benimle ilgilenecek arkadaşı bekliyorum.
Drove up from.
Şimdi bize Çan yardım edecek. Güzel yapmışlar burayı. Ayrıca baktığım RV'den başka opsiyonlar da varmış ellerinde. Benim internet sitesinde görmediğim. Onlara da bir bakacağız. Fiyat aralığımı söyledim. Aylık ödeme olanağımı söyledim. Hani bütçeme göre ne yapabilirim diye. Ona göre şimdi bize farklı alternatifler gösterecek. Biraz heyecanlı, bakalım ne olacak. You get in?
Yeah.
Nice.
Hop on. Let's go and this thing.
Evet.
Okay.
Şimdi bunda slider olduğu için bu kısım uzuyor, büyüyor. O yüzden şu anlık kapalı versiyonunu görüyoruz. Tuvaletimiz gayet kullanışlı.
The Class A. All right.
Thank you so much bro. Thank you. Evet, anahtarı almaya gelecek şimdi Şan. O sırada biz de inceleyelim bakalım, içine bakalım. Evet, evi böyle tezgah olarak da kullanabiliyoruz. Gayet şık. Ocağımız var. Gayet güzel. Hatta şımarırız bile yani. Dolaplarımız gayet kullanışlı görünüyor şu anda. Bakalım bir. Mikrodalgamız var. Şöyle bakalım. Gayet kullanışlı duruyor. Geniş. Bu yukarı kısımda da bir alanımız var. Burayı ferah bir şekilde böyle de kullanabiliyoruz.
Onun dışında bu parça buraya geliyor. Kapanıyor burası. Gayet iki kişilik büyük bir yatak oluyor yani aslında. İki kişi kalabilir. Yani çok inanılmaz rahat olurlar mı? Hayır. Ama yani özellikle şu eğilen kısımda biraz daha daralıyor kısım ama gayet uyunur. Hiç sıkıntı yok. Bu kısım da aynı şekilde. Bu masamız kapanıyor. Bu yastıklar da onun üstüne geliyor. Bu aşağı indikten sonra burası da ayrı bir iki kişilik yatak oluyor. Onun dışında burada queen size bedimiz var zaten. Bir tane büyük yine iki kişilik gayet gayet iyi yani tek kişi için baktığımızda. İki kişilik bir yatak var. Burada yine aynamız, dolabımız vesairemiz var. Bu slider çıktığında bir kısım daha içinde var diye biliyorum. İlanda görmüştüm. Ona bakacağız tekrar. Burada yine bir genişmiş ya burası. Evet. Burada böyle bir alan. Ha, şarj. Çalıştırdı arabayı bu arada. Evet. Aracımız neredeyse 22.000 mile'da 2018 model Ford E450 şaseli karavan. Burada da aynı böyle uyunduğu için burada perdeler vesaire de yapmışlar. Ayrı bir alan olarak yaratabilirsiniz abi.
All right, let's see.
Yes.
Honestly, this thing is pretty darn clean. Slide is going to be all in or all out. Don't keep it in the middle at all.
Okay. Ha. It's large.
It is. When the slide's out, there's a ton of room in here.
Wow. It's a big slider.
It is. It's a full wall slide.
Yeah. Okay.
There you go.
Şu genişliğe bakar mısınız arkadaşlar?
And the bed pops down there.
Okay.
Now you've got your bed, bathroom.
It's also large bed.
Yeah, queen size bed.
Yeah. Not cut it or something. I like the placement actually for everything.
It works. It works well.
Yeah, it's really useful.
Yeah.
Yeah.
So this is your table. There are seatbelts in here.
Mm-hmm.
Also, this will go down. So say you bring a buddy with you, this will go down, and this is a bed as well.
Mm-hmm.
You've got your bed up top.
This one as well.
Yep. You do have storage under here.
Okay. That's not bad.
So this pops up. Yep.
Yeah.
It does look like they,
Did something happen before here, you think?
I don't know. That's a great question. Let's check.
Yeah.
Everything is super solid. Something very, very minor. Went through that with water damage.
Looks solid. Have any outlook up there? No.
Outlets?
Yeah.
Not look like it. So you have outlets right here, outlet here, got outlets over here.
Okay. İki tane burada var. So total at least almost 10.
Plenty of power.
That's enough.
Yeah, it's more than enough.
Yeah.
Yeah.
There's no solar panels, I think, on it.
That's a great question. I don't think so.
I don't want to use the generator all the time.
Şurada bir tepede bir ezik gördüm.
So no, you can add a solar panel there if you wanted to.
Sıkıntı değil. Yüksek araba. How's up there? Good?
Yeah, it's been resealed.
It's high. There's a camera too?
Yep, you have a backup camera.
Okay, nice.
This is full body paint. So this is going to last a lot longer than just fiberglass.
Nice. Yeah, I like the color too actually.
Yeah, it is.
Yeah. Slide'ı da bayağı büyük açılıyor ha.
Outdoor storage here.
Burada bir bagajımız var. Okay.
Also, it rained. We had 4 inches of rain yesterday.
Yeah.
If there was water damage, there would be water coming in.
Yeah.
Yeah.
Actually, yeah. <laughs> That
So your generator's down here. So that's a huge expense that you don't have to pay.
looks brand new.
Yeah.
Arabamız kaç bin motor, onu bir soralım. Bakalım. Güçlü olması lazım bunu çekebilmesi için arkasında. Bir de motora bakalım.
Wow, it's super clean. It's a super, super, super common engine, built like a tank.
Okay.
It'll run forever, and it's really clean.
Yeah.
And we haven't cleaned this thing.
Looks clean. Looks like there's no accident before, I don't know.
No, no.
This part looks clean too. I didn't check the Carfax report or something, but
There is, so RVs don't have Carfax. It's just I can pull up any kind of service history at Camping World, but if it wasn't serviced at Camping World, there is no way to check for RVs.
uh-huh. So it doesn't matter like how many accidents they did?
There's no information on it.
Really?
Yeah.
It's also, it's a good and bad thing in the same time, I think.
We can see what's there. Yeah.
But
I know that we do have a clean title for this, but it is a clean title.
if it's clean title, that's the most important thing already, yeah.
Yeah.
Şöyle göstereyim aracı da.
So we'll open that up.
There's one more button up there for,
Extend and retract.
it's also for slider?
Oh, right here.
Oh, okay. Nice.
Let's get this all the way open so you can see that.
Yeah.
So it's brand new fabric on here.
That's nice.
So you've got shade. If the wind gets over 15 miles an hour, bring it back in.
Okay.
But other than that, this is good shade.
Oh yeah. Baksana gölgeliği de açınca bildiğin hop alan oluştu. Burada bir tane daha alanımız var. Burada bir tane daha alanımız var.
Storage there. This is where your sewer hose goes.
Okay.
Yeah.
There's a cover.
Yeah, yep, this is a cover, so this will pop off, I think.
I think from other side, yeah.
This pops off, sewer hose goes in there.
Supposedly, yeah.
You have slide toppers on it. So that slide topper keeps the water off of the roof. It keeps sap and for shower.
Ah, yeah. Outdoor shower.
So you want to clean your feet off or outdoor shower, whatever you want, right?
Yeah.
Sewer area, so your sewer hose goes to that, and there's your valve. And they'll go over that in the demo as well.
Okay.
Yep, a little bit more storage.
That's also storage?
Yep.
Okay. So far looks nice.
A leveling so that it doesn't shake around and move on you.
Mm. Oh, really?
Böyle ayakları çıkıyor otomatik kaldığında. Çok iyi ya. Oturuyor. Taş gibi oluyor böyle, sallanmıyor yani. That's nice detail, yeah.
It is. So it's not rocking all the time.
Yeah. Şu ana kadar bütçemize göre ve baktıklarımıza göre şu an evimiz çok iyi. Karavanımız mis, mis gibi valla. Şöyle tam tur atalım bakalım bir etrafında. Slider çok iyi ya, kocaman. Gerçekten içeri inanılmaz genişliyor slider sayesinde. Bu slider beni aldı zaten yani, gerçekten ona vuruldum. Gayet de şık bence.
You want to take it for a test drive?
If you have another option, I can check it out and after then maybe, yeah.
Sure. Okay. Sure.
If you're saying you have a good stuff,
I'll double check. I'll see what else I have. I know I do have other Class C's.
I like it.
Sure.
Yeah, but yeah, it's better to see if you have an option.
Let's just see what else we have. Yeah.
Markamız da Thor. Taş gibi duruyor. Gerçekten.
MSRP on this thing is $164,000.
Wow.
Yeah.
For this guy.
Nothing fancy about it. It is just standard fabric.
Yani şu baktığımız arabaya bakın abi. Bir de şuna bak.
There's nothing crazy.
Buna istediği rakam şu abi. 164 bin dolar istiyor. İçeriye bakın. So stupid.
Yeah, it's dumb.
<laughs> Yani, if people like it.
It's real dumb. I don't get it. People love it.
<laughs> Yeah, probably.
There's stupid money in Florida. There is stupid money.
This araç da bu arkadaşlar ya. 164 bin dolar istiyor buna ya. Ve içini gördünüz.
Let's go find these ones.
Next one. Transit?
So we've got this one too, yeah.
Okay. Buna da baktık ama hiç içini bile göstermek istemiyorum gerçekten. İçi falan hep kurumuş, dökülmüş. 1000 dolar daha pahalı. 10 bin mile daha yüksek. Gayet anlamsız yani. Ama şöyle göstereyim yani. Hani yeni tip biraz daha ama değmez. Bir de dizel. O yüzden bir de hani belki ama yok. Bizim olayımız bu E serisi olacak. Kesinlikle yani. Bir de bu var. İnternette bunu da görmüştüm. Bu da çok kompakt aslında, böyle araç gibi aslında. Ama içi çok kullanışlı görünüyordu internette baktığımda. Şöyle bir tur atalım bakalım. Bu da Ford. Aslında bu van gibi yani aslında düşünürsek. Şöyle. Actually it's kind of van.
Yeah. It's considered a Class B.
Yeah.
It's got a generator, air conditioner, little sleeping area, convection microwave, solid surfaces, a little bathroom.
Right? Yeah. I can't feel the quality. It's a good.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
This thing is built like a tank. It's Canadian made.
Yeah.
And any RV made in Canada is up there.
Right?
Yeah.
It's kind of tiny.
It is. It's a lot smaller.
It's good for one person, actually, but
Yeah. Yeah.
It's gonna be too tiny for me.
It's tight. Not enough storage.
<laughs> Yeah.
Yeah.
What about this?
That's your bathroom.
Look at that. <laughs> It's really good for camping.
And you got a little curtain, so if you want to shower. It is. It is.
Yeah.
Not so much for living.
Yes, I think so. But they put everything, like they placed everything well. I like it, yeah.
Perfectly. Yeah. Yeah. It's very well thought out.
It fits really good, yeah. Okay.
Let's find out where this.
And exterior also looks badass.
It looks, yeah.
Yeah, I like it.
Yeah. This looks like you can take it all over the country.
Yes. And it's kind of vehicle, not like motorhome.
Mm-hmm.
So it's gonna fit everywhere.
Yep.
What about the price of this?
I think it's 62 or 63.
62?
Yeah.
Which year was it?
This is a 2013.
13?
Yeah.
Okay.
Yeah. So this one's a little bit older.
Seems like I found the best one so far, according to my budget, right?
You did. You did. Yeah.
Yeah.
Following your budget 100%.
Evet, yani hoş ama yüksek oluyor fiyatları abi. Bir de yani içi kullanışsız yani tabii ki bizim ilk baktığımıza göre. Hala ilk tercihimiz en iyisi şu ana kadar görünüşe göre öyle. Şimdi bir tane daha aynı klasmanda gösterecek Şan abi. Bu bir tık büyük görünüyor bak yani. It looks larger.
It is. It's a lot bigger.
It's a 35?
30 foot. 30 foot.
Yeah, 35?
Yeah.
Okay. Evet, bizim baktığımız 24 feet, bu 30. Yani tabii.
And the doors are locked, so I need to get keys.
Easy to see inside?
Yeah, checking right there.
Yeah.
A little bit.
Okay.
It's got 58,000.
Looks a little bit older, huh? Which year is that?
2018.
18, same?
Yep. So same year, 58,000 miles, and it is 59,000. So it's 10,000 more. This is also a bunkhouse. So this has two bunks to sleep two other people.
And okay. Like, okay.
Yeah.
Not for me, definitely.
Okay, cool.
Yeah.
Yep.
Okay. Şimdi tekrar geldik, baktık bütün seçeneklere. En mantıklısı benim seçtiğim görünüyor. Diğerleri ya pahalı ya böyle çürük çarık, içi böyle sıkıntıya düşmüş. Bizim işte baktığımız şu an ufak bir problemi, yani problem bile değil aslında. Her şey mükemmel göründüğü için ufak bir şey hani problem gibi görüyorum ama şu an öyle bir şey yok. Hani bana sıkıntı yaratacak herhangi bir şey söz konusu değil araçta. Ben bir de zaten Şan'a da söyledim, içinde yaşayacağım ben dedim. Camping için istemiyorum sadece. O yüzden hani bu en iyi seçenek gibi görünüyor dedi o da zaten. O demese bile zaten belli, hani göz var nizam var. Hani gördük, değerlendirdik gerçekten. Diğer seçeneklere de bakıp da kıyaslamak istedim. Şimdi atlamak istemedim yani ilk bulduğum şey ama en mantıklısı bu görünüyor.
Here's your water. I'm gonna go grab your lighter.
Thank you so much. Alright, thank you man.
Şimdi test sürüşü yapacağız. Bir dedim ya hepsini göreyim, ondan sonra bunu beğenirsem gerçekten bununla gezelim. Şimdi işte bir test sürüşü yapıp bakacağız. Araç nasıl bir kontrol edelim yani. Bir şey anlayacağımızdan belki değil ama hani en azından sürerken bir problem olup olmadığını hissederiz diye düşünüyorum. Bakalım.
Şimdi ehliyetimizi verdik. Test sürüşü yapacağız şimdi. Son kontrollerini yapıyor. Şu an çok yardımcı oldu bana bu arada. By the way, thank you so much for everything, Sean.
Of course, yeah, man.
You helped a lot, man. I appreciate it.
Yeah.
Yeah. İçeriye bir bakalım şöyle tekrar. Even you have a good space when sliders in.
Yeah, you can still move.
Yeah. When I don't want to slide it or if I don't have a space for that, I can sleep well.
Yep. All right.
Yes, let's do it. Okay, let's see.
You want to go on the freeway or you want to do more street?
More streets maybe. Can hear what's going on back there, you know?
Yeah.
Part, it's quiet.
I mean, what, 21,000 miles? This thing is brand new.
Yeah.
And that's pretty typical of RVs for them to be a little bit lower mileage because you don't use them.
Mm-hmm.
It's not like a daily driver.
Yeah.
And we do a full safety inspection on it. So we make sure that everything is good to go.
That's mm-hmm.
Have you driven something this big before?
Yeah.
Okay, perfect.
I did. I just want to see the back all the time.
Yeah.
Maybe I can put a camera or something to make sure. Is it working when you're driving?
The camera? Yeah, I don't know. There it is.
Oh, nice.
So you said you have a 350Z?
Yeah. I like sports car, but I'm also into van life at the same <laughs> time. I don't know.
Yeah.
I'm so between, man.
It works.
Yeah.
Have you done anything to it?
Little touch. Yeah.
Okay, cool.
I have an exhaust and coilovers and nice sound system on it.
Yeah.
And it's really pretty satisfied for me for now.
That's awesome.
Yeah.
Yeah.
Can't do speed in here. That's why I thought like it doesn't meaning to have this, you know?
Yeah. Speeding only gets expensive.
Yeah.
Really expensive. First offense, it's not too bad. I think it was like $600 or $700 for your first offense.
Mm-hmm.
And then after that, every single one, your insurance goes up. So I used to have a little Miata.
Yeah. Yeah. Oh, really? You have?
Yeah, an NA Miata.
Oh, you used to?
I used to.
Yeah. Yeah, I love them too.
Yeah, it was a fun little car.
Yeah.
Put coilovers on it.
It's like a little go-kart. Karting, yeah.
It is.
Okay. Shannon's helping me today. Hi, Shan.
All right.
He's really good. He knows everything about RVs. That's why I'm so released, cool right now.
Şimdi bir de bağlantıları şimdi gösterecek Şam bize. Bir öğretsin bakalım nasıl.
Şimdi tam olarak yaşanılabilir hale getirip bize bir demo yapacak Şan. Şu an slider'ımızı açtık, prizimizi taktık, dışarıdan elektriğimizi bağladık. Direkt zaten bağlandığında klima zaten kendi otomatik çalışıyormuş. Yani arabadan şu an güç kullanmıyoruz. Araba kapalı olmasına rağmen.
Cool. So let's go inside. We'll see what we can do for paperwork, and then when we come back out here, everything will be cold for you.
Okay. Let's do it.
Alrighty.
Burası gerçekten karavan sevenler için, van hayatı isteyenler için bir cennet. Bunu diyebilirim gerçekten. Çok fazla seçenek var. Tabii ki de herkesin bütçesine göre tabii ki bir şey bulabileceği bir yer mi? Tam olarak değil. Neden derseniz eğer bu yani sonuçta bir bayideyiz. Kişiden almıyoruz. Yani şahıstan alsan tabii ki pazarlık payı vesaire oluyor ama nakit alman gerekiyor. Cash alman gerekiyor. Parayı cash on the table koyacaksın, alacaksın. Diğer türlü bayiden böyle taksitle alman gerekiyor. Bunun için de tabii ki senin background'una bakıyorlar, arka planına. Yani kredi skorun vesaire olması gerekiyor alabilmen için. Bunun için de belli bir süre Amerika'da ikamet edip çalıştığın takdirde, düzenli bir gelirin olduğu takdirde vesaire burada oturtman lazım düzeni. Ondan sonra rahatça alabiliyorsun. Direkt Amerika'ya gelip ben karavan alayım hadi başlayayım bu hayata çok zor. Olmuyor böyle. O yüzden ben de bekledim. Bir süredir burada yaşıyorum. Kararımı da düşünüyorum bayağıdır yapmayı. Doğru zamanın bu zaman olduğunu şu an düşündüm. Bekledim. Daha rahat olacağı zamanı bekledim ve problem yaşamayıp en uygun şekilde ödeme kolaylığıyla alabileceğim. Yaklaşık muhtemelen ayda 500 dolar ödeyerek karavana sahip olacağım. Önceden borcunu bitirip de alabiliyorsun da. Pay off yapabiliyorsun yani. O da bir seçenek. Herhangi bir sana ekstra bir fee kesmiyorlar bunun için. Bakarsın hani bitirmek istiyorsun bu işi. Taksit ödemek istemiyorsun. Tak diye koyup bitirebilirsin ama burada çok mantıklı değil bu işler. O yüzden hani uzun vadede böyle yavaş yavaş ödeyerek almak çok daha mantıklı. Hem keseni yormazsın hem de Amerika'daki statün kredi geçmişin için çok daha avantajlı. Şimdi son işlemleri yapacağız. Ödeme durumlarını konuşacağız. Sonrasında da plakayı takacağız. İnşallah olursa olacak gibi bu iş. Hadi bakalım. Adamlar yapmış. Neye ihtiyacınız var diyor bu starter kit. Yani senin RV'ne göre değişir diyor ama burada mesela yazmış. Burada malzemeleri de satıyorlar. Daha çok kamp ağırlıklı tabii ki ama aksesuar ya da işte ihtiyaç olan supply'lar vesaire hep burada var. Yani aklımıza gelmeyen bir şey olursa burada mutlaka var. Yani karavanın içi koltukları da satıyorlar burada. Karavana sığacak şekilde ama ayarlanabilir koltuklar. Gayet lüks deri koltuklar yani bunlar rahattır da. Hı.
You help anything, sir? Oh, I'm just browsing, thank you. No problem. Burada böyle tuvaletler de var. Taşınabilir. Mutfak, araç gereçler vesaire. Tabii büyük RV'ler için olabildiğince portatif, küçük ama etkili çamaşır makineleri de var. Bunlar çok iyi oluyor ya. Böyle ayrıca da satıyorlar her şeyi. Kamp için mesela böyle bir şey hiç görmemiştim. Daha uzun, böyle L koltuk gibi. Çok iyiymiş. Da muhtemelen karavana koy diye böyle minik motorlar da yapmışlar. Çok cici. Seviyorum böyle küçük şeyleri ya. Minyatür. Boyları da var hatta. Bak şu çok iyiymiş. <laughs> Öyle bir kamp sandalyesi görmüştüm yani. Ne kadar rahat. Hoş şeyler var.